Kuzum bak bu beş taş. Evvel biz çok oynarız bunu. Bizim oyunumuz bu olurdu. Siz gibi önce hinci gibi oyun yok. Bir tane düştü. Puan bende. Ben oynamaya başlayacağım. Bir. Birinci bitti. Hinci ikiler. Hinci üçler. Bak. Şöyle ettiğin zaman öyle ayırıyorsun. Şunu alıyorsun. Şu biri tek. Şu üçü bitti. Üç de bitti. Hinci dörtlerde sıra. Bitti. Biri düştü. Olur o. Oyun içinde o olur o. Hinci beşler. Tamam mı? Hadi bir ebe koy. Ebe koy. Ha, iyi oldu. Hadi bunu da bitirdik. Bu da beşler.
Yiğit, bir de sen oyna.
Ondan sonra kuzum sen başla bakayım bak. Şöyle at. Şöyle it. Ha. Al bakayım. Al kuzuma. Ha, çevir. Hadi bakalım. Olsun. Koy birer. Ha. Hadi birileri başla. Olsun bakalım şunu al. Bir de şu ikisini yap. Ha. Ha. Tamam. İkileri yap. Öyle olmayacak. Şöyle olacak bak. Şöyle ikiye ayırdın mı? Şu ikisi bir, şu ikisi bir. Sen de şunu. Al onları. Ha? Bir de şunu. İyi, olur. Tabii bilmeyince o kadar olur. Hinci üçler. Üç müydü bu? İki miydi? Üç. Üçüdü. Hinci de şunu elinin içine alacaksın. Böyle edeceksin. Tamam mı? Hadi. Al hepsini içine. Ha?